Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Şöyle sesini de biraz açayım. Evet arkadaşlar. Kardeşim geldi videoyu az önce ee, nasıl diyeyim, tartakladı. Evet arkadaşlar, karakterlerim bunlar. Hızlıca geçeceğim çünkü sinirliyim. Bu dördüncü video dinleyişim. İlk, ilk videom olacak. Arda arkadaşımla, tabii o atmış olabilir. E, tatil yani tatil değil <laughs> uzaktan eğitim de olduğumuz için e, görüşemiyoruz. Daha doğrusu WhatsApp'tan şey yapıyoruz. E, umarım iyi eğlenirsiniz. Şimdi sadece tanıtım videosu olacak. Birazcık da kendim e, oynayacağım. Umarım eğlenirsiniz. Geçelim. Evet arkadaşlar, Sandy'm ve Spike'ım var. İki tane efsanevim var. yedi bin sekiz yüz doksan yedi mi seksen yedi mi ne kupayım. Çok ses geliyor ya. Umarım rahatsız olmazsınız arkadaşlar. Pardon. Evet. Bizi tartaklamasın bu. Hemen şöyle sıkalım onu. Evet arkadaşlar, benim adım Abdullah. Ar- arkadaşım Arda ile çekiyorum. Yani bu kanal ortak kanalımız. Jackie'yi de aldık. Evet arkadaşlar. İsmini aslında değiştireceğim büyük ihtimalle. Değiştireceğiz. Çünkü şu an çift usta. Ya bilmiyorum değişti mi? İnternet neden böyle ya? Hayır ya. En sinir olduğum şey. Pardon arkadaşlar, kaliteli olamayacak biraz ama umarım eğlenirsiniz. Amacım şu an sizi eğlendirmek. Şöyle. Şuradaki fight'a katılalım. Çok güzel. Hesaplaşmaya kaldık. Evet, adam bir salak sandı herhalde. Evet arkadaşlar, az önce kendimi tanıttım. Evet, şu maçı bitirelim. Belki bir ya da Jackie ile oynayabiliriz. Ya da videoyu kapatırım. Şöyle. Evet, alıyor gibiyim. Hayır, hayır, hayır ya, hayır ya. Ben alırım diye tahmin etmiştim.
Evet arkadaşlar, oyunun sesi bir gidip bir geliyorsa kusura bakmayın. Elim bazen hoparlörü kapadığı için. Evet arkadaşlar, sizin için kupa yolunu da biriktireceğim. Evimize alacağız. Beraber. Büyük me-, büyük kutuları, mega kutuları açacağız beraber. Burada da sizin için biriktirdiğim kutular var. Ee, maalesef kardeşim geldi açtı. O da bir kanal açtı arkadaşımla. Onların yirmi üç abonesi var. Çünkü onlar bayağıdır, e, şeydeler. YouTube'dalar. Ve videolar da var. Oyun mu ne? Abone olabilirsiniz onlara da. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kusura bakmayın kısa oldu ama. E, bunu da arkadaşıma inandırmak için hala açmadım. Evet arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Sağlıklı kalın, evde kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere, abone olun.